Luna, yardımına ihtiyacım var. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Bak, sana verebileceğim tavsiye kalbini dinlemendir, tamam mı? O sana rehberlik edecektir çünkü.
Doğru ama kalbim ikiye bölünmüş durumda. Bir yarısı Oxford'a gitmek istiyor ama öteki yarısı paten arkadaşlarında yazmak için burada kalmak istiyor. Bilemiyorum.
Bak bir dakika, anlayamadığım bir şey var. Yarışmaya başvurdun mu sen?
Hayır, tabii ki. Bilmiyorum. Olanlar çok tuhaf. Yani hiçbir form doldurmadım, bir yere göndermedim. Bu yüzden biraz araştırmam gerekiyor. Hey, Luna Valente aranıyor. Dünyaya dönmeniz lazım. Neredesin?
Affedersin, havadan oldu sanırım, evet.
Tabii buraya başka bir gezegenden geliyorsun.
<laughs> Hayır. Ben Ambar'ı düşünüyordum.
Ona bir şey mi oldu?
Hayır, şey oldu. Bay Alfredo, Bayan Sharon'a gönderilen imzasız bir mektup buldu ve orada Ambar'ın Sol Benson olmadığı yazıyordu.
Hı hı. Ne? Ambar Sol değil mi?
Hayır ama çok tuhaf çünkü ben aslında olmadığını...
Merhaba kızlar. Nasılsınız? Her şey yolunda mı?
Evet, iyi. Sen nasılsın?
İyi.
<laughs> Ne güzel.
Cidden sen iyi misin?
Evet, evet neden?
Aa, hayır, Cancun'la ilgili her şeyi kötü olacağını düşünmüştüm ama olmaması iyi.
Hayır, neden kendimi kötü hissedeyim ki? Roller'ın benim ülkeme gelecek olması çok güzel.
Hayır tabii tabii ama hayır, ben ötekinden bahsediyordum.
Öteki mi?
Anladın mı? Bilmiyorum, Roller'dan, Blake'ten, arkadaşlarından ayrılmak zor gelecektir. Evet, öyle düşündüm.
Bak bekle, seni anlamıyorum. Neden bahsediyorsun?
Aa, ne? Ailen sana anlatmadı mı?
Neyi anlatmadılar mı?
Aa, hayır. Aa, <laughs> ay yok bir şey, yok bir şey yok. Sana dediğimi unut. Ben sınıfa gideceğim. Sonra görüşürüz, tamam mı?
Hayır, bekle Ambar.
Haberleşiriz.
Zaten söyledin ve şimdi anlat. Ne oldu?
Tamam. Aa, bunların hepsini sana anlatan kişi olmaktan dolayı üzgünüm. Ama vaftiz annem ailenin Cancun'daki malikanede çalışmasını istiyor. Ve aileni konuşurken duydum. Ve annen çok üzgün çünkü o kesinlikle dönmek istiyor. Ama baban için endişeli. Çünkü seni okuldan almak, arkadaşlarından ayırmak istemiyor.
Vay canına. Bu çok tuhaf çünkü onlar bana hiçbir şey söylemedi. Ve eğer konu buysa bana söylemeliydiler, değil mi?
Evet, evet. <laughs> Kesinlikle haklısın. Eminim benim hatamdır. Eğer senin yerinde olsaydım kuşkuda kalmamak için bunu sorardım. Pekala, derse gideceğim. Bir şey olursa bana haber ver Luna, bilirsin, tamam mı? Görüşürüz.
Evet, evet, teşekkür ederim.
Görüşürüz, tamam.
İyi, güzel.
Evet.
Hayır, devam devam, sizi bölmek istemiyorum.
Nasılsın Geri?
Evet.
Her şey yolunda mı?
Ne?
Konuşmamız lazım.
Hı, daha iyi şarkı söylüyorsunuz ve sesiniz daha iyi. Ne konuşacağız? Sanırım çoktan Red Sharks Band hayranı oldum bile.
Tabii ama biz Roller Band'iz.
O isim yok. Ne kadar çabuk kabul ederseniz, hı, sizin için o kadar iyi olur. Karar...
Ama biz orijinal ismimizi beğeniyoruz. Onu değiştirmeye bizi zorlama.
<clears throat> Hayır, sizi zorlamıyorum. Olabilecek şey bütün desteğin sizden alınması. Prova yapacak yerinizin olmamasını, hı, halka açık olmamayı ve çalacak hiç yerinizin olmamasını hayal edebiliyor musunuz? Bana güvenin. Bu orkestranızın başına gelebilecek en iyi şey kısa zamanda bir sürü takipçiniz olacak.
Pekala bak. Zaten takipçilerimiz olduğunu düşünüyoruz ve belki çok fazla olmayabilir ama var.
Hı.
Ve eğer orkestranın ismini değiştirirsek ne olduğunu anlamayacaklardır. Yeni bir orkestra olduğunu zannedecekler ve ya da orkestradan birinin çıktığını, değil mi?
Kesinlikle. Doğru. Çok karmaşa olacaktır ve bu yüzden takipçi kaybedebiliriz.
Evet, doğru. Kesinlikle.
Takipçi kaybetmek aynı zamanda para da kaybetmek demek.
Çok iyi, çok iyi. Böyle konuştuğunda amcan olmaktan gurur duyuyorum, biliyor musun? Sanırım bunu değiştirebiliriz. İyi bir reklam kampanyasıyla yeni bir kitleye ulaşabilirsiniz. Bunu yapabilirsiniz.
Evet, işe yarayacağını bilmeden para ve zaman harcamayı istersen gerçekten işe yarayabilir.
Ya da çok sadık hayranlarımızı kullanırız ve bunun bize hiç maliyeti olmaz. Hiç.
Ne dersin amca? Roller Band ismiyle devam ediyor muyuz?
Bunu düşüneceğim.